Bugün hem İmamoğlu'na hem de Özdağ'a hapis cezası istendi. İki farklı siyasetçi, dört farklı soruşturma var. Gelin iddianameleri kısaca tek tek inceleyelim. Özdağ 21 Ocak'tan beri tutuklu. Önce Erdoğan FETÖ'yü Türk devletine soktu dediğinden dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan soruşturma başlatılmıştı. Fakat tutuklanmasının sebebi bu sözleri değil, sosyal medyadaki mülteci karşıtı paylaşımları olmuştu. Ancak bugün Özdağ için Erdoğan'a yönelik o sözlerinden dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan 4 yıl 8 aya kadar hapis cezası ve siyasi yasak istendi. Şimdi İmamoğlu'na bir bakalım. İmamoğlu'nun da bu bağlamda devam eden iki soruşturması var. İlki Başsavcı Akın Gürlek davası. İmamoğlu Gürlek'e senin evlatlarını bile bu adaletsiz muameleden kurtaracağız demişti. Kamu görevlisine karşı hakaret ve tehdit suçundan hazırlanan iddianame kabul edildi ve İmamoğlu için 7 yıl 4 aya kadar hapis cezası istendi. İmamoğlu'nun ikinci soruşturması ise bilirkişi davası. 27 Ocak'taki konuşmalarından dolayı İmamoğlu'na bilirkişiyi etkilemeye teşebbüs suçundan yeni bir soruşturma daha başlatılmıştı. Bu soruşturma kapsamında da İmamoğlu için 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak istendi. Ne dersiniz? Sizce Muharrem İnce haklı mıydı?
Muhalif olan herkesi içeri alıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bunun bir tek sebebi var. Abdullah Öcalan'ı affedeceksiniz.